Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok tarihi bir tarif yapacağım. Hatay'a has bir tarif. Tarihten bu yana yapılan Antakyalılar vazgeçemeyeceği bir tarif. Gerçekten Antakya'ya gelip yiyenler de bunu bilir.
Antakya'ya gelip yiyenler de vazgeçemiyor.
Yani bir kere yiyip de bir daha yemeyenler için ben özellikle bu tarifi yapıyorum. En çok tüketilen sokak lezzetlerinden biri. Ve en büyük özelliği aşama aşama sonuna doğru belli olacak. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. 1, 2.
Bu arada şu bardakla ölçmemizin sebebi bu. 200 milim galiba, değil mi?
Evet, bu 200 milim sürekli kullandığım bardak. 3 su bardağı oda sıcaklığındaki suyumuzu ilave ettik. Bir paket maya. Bir tatlı kaşığı şeker. Burada 2 yemek kaşığı zeytinyağımız var. İsterseniz siz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şimdi iyice karıştırıyoruz böyle. Ve ne yapıyoruz? Elenmiş unumuzu ilave ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi spatulayı alıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Sayın takipçiler, hamurumu yoğurdum. Bak dikkat ederseniz yumuşak ve pürüzsüz bir hamur. 3-4 dakika yoğurdum ve şu an hamurumun üzerine kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Ve hamurumuza bakalım. Hamurumuz mayalanmış şimdi bu şekilde. Çok güzel mayalanmış. Hamurumuzu masamıza alıyoruz bu şekilde. Ve bu şekilde hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Şimdi hamurumuzu önce ikiye bölüyoruz. Şöyle. Şöyle. Bir bez üzerine alıyorum.
Şöyle elimi yağa batırıp bu şekilde hamurumu yumaklıyorum. Şimdi hamurumuzu yumakladık. Üzerini örtüyoruz. Şimdi hamurlarımıza bakalım. Hamurlarımızı tam 10 dakika dinlendirdik böyle. Şöyle bir tanesini alıyorum. Şöyle alayım, şöyle açayım. Şimdi hamurumuzu alıyoruz ve bu şekilde hamurumuzu ortadan deliyoruz ve bu şekilde açmaya çalışıyoruz. 5 dakika daha dinlendireceğiz. Şöyle ortadan deliyoruz ve bu şekilde açıyoruz ve simitlerimizi dinlendirmeye alıyoruz. Şimdi sayın takipçilerim, ben parmağımı una batırıp ve bu şekilde yapışmaması için ortasından deliyorum hamurumu ve bu şekilde açıyorum. Şöyle açıyorum ve dinlenmeye alıyorum. Üzerini kapatıyorum ve 5 dakika dinlendireceğim. Simitlerimiz tam 5 dakika dinlendi böyle. Bu şekilde. Şöyle alıyoruz ve bu tarafını, yani alt tarafını şöyle suya, orada suyum var, suya batırıyorum ve bu şekilde susama batırıyorum ve simitlerimi açmaya çalışıyorum. Yani bu simitler neye benziyor? Arabanın direksiyonuna benziyor. <laughs> Simidimiz bu şekilde. Şimdi ısıttığım 220-230 arası fırından fırına değişebiliyor. Pişirmeye götürüyorum. Simidimizi alıyoruz ve suyun içine bu şekilde batırıyoruz. Sonra kavrulmamış susam. Bu şekilde açmaya çalışıyoruz. Bu simidin özelliği bu şekilde yapılıyor. Çok farklı bir simit. Şimdi simidimizi önce suyun içine batırıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Susamın üzerine kavrulmamış susam. Benim kullandığım bu simidin özelliği kavrulmamış susam kullanılıyor. Bu şekilde uzatmaya çalışıyorum. Büyütmeye çalışıyorum. Şimdi simitlerimiz bu şekilde pişmeye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi simitlerimiz hazır. Şimdi sayın takipçilerim, simitlerimiz inanılmaz güzel oldu. Mutlaka diyorum, ısrarla sizlere tavsiye ediyorum. Bu Antakya'ya ait bir tarif. Antakya'ya has. Eskiden Antakya dışından gelen insanlar hep bununla karınlarını doyururlarmış. Evet, biz hiç bundan vazgeçemiyoruz. Her çarşıya indiğimizde mutlaka alıp yeriz, evimize de getiririz.
Ama bu gerçekten söylüyorum çok güzel.
Ama benim <laughs> yaptığım daha farklı, daha bambaşka oldu.
Çok farklı oluyor yani.
İnanın ki
Aynen. Ama aynısı, hatta daha güzeli. Öyle diyeyim.
abartmıyorum. İnanın ki çarşıdakinden bir kat daha güzel oldu. Evet, tabii ki.
Bu arada buraya ne koyduk?
Burada bunun en büyük özelliği kimyon ve şöyle biraz daha koyalım.
Tuz.
Kimyon ve tuz.
Bu yanında mutlaka kağıdın içinde çarşıda gittiğiniz zaman yanında mutlaka evet bunu ve batırıp yersiniz.
Evet, ve külah yaparlar. İçine bunu koyarlar. Sonra batırıp yersiniz.
İnşallah Antakya'ya gelirsiniz ve bu güzel.
Ama artık Antakya'ya gelmeye gerek yok anne.
<laughs> Antakya'ya da gelmeseniz de artık siz kendi evinizde Antakya'yı evinize getirebilirsiniz.
Aynısı yapabilirsiniz.
Benim tarifimle yaparsanız gerçekten pişman hiç olmayacaksınız. Emin olabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi burada da çayımızı dolduralım önce. Şimdi simidimizi test edelim bu şekilde. Simitlerimiz bu şekilde. Çıtır çıtır. Evet, gerçekten şöyle bir bölelim. Ama büyüklüğüne bir bakın. Şöyle göstereyim büyüklükleri ne kadar büyük olduklarını. Bunların özelliği bu şekilde yapılıyor. Şimdi simidimizi bu şekilde bölelim. Böyle. Şöyle içini de gösterebilirim. Şöyle. Maşallah, subhanallah. Gerçekten çok güzel bir nimet. Çok güzel bir tarif. Şöyle. Şöyle yapalım. Bu şekilde batırıyorum. Mutlaka bu simidi, Antakya'ya has olan simidi mutlaka yapın ve bu şekilde batırarak yemenizi tavsiye ediyorum. Bu kimyon ve tuz bambaşka bir lezzet veriyor simidimize. Çayımız da yanımızda. Bugün benden bu kadar ve inanılmaz bir sıcaklık var. <laughs> Söylemeden geçemeyeceğim. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yarınki videomda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim herkese ferahlık versin.